Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Galatasaray Analig videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son Celtic'i yenmiştik 2-1 ve Gençler Birliği maçında kalmıştık. Haberleri okudum mu bilmiyorum ama bir haberlere bakalım isterseniz, haberlerde neler varmış. Öncelikle Radamel Falcao yaklaşan derbi öncesinde bir açıklamalarda bulunmuş. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi yaklaşırken şehir iki rakip arasındaki mücadeleye hazırlanıyor. Radamel Falcao basına şu açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe ile karşılaşmak her zaman çok özel bir olay ve bu nedenle onlarla oynamak için diğer çocuklarla birlikte yerimizde duramıyoruz. Aynen, Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öyle olur zaten. Falcao transfer edilecek mi? Falcao şu açıklamalarda bulunmuş. Benim için bir teklif yapıldığı dedikodudan duyum. Eğer doğruysa gerçekten onur verici. Kusura bakma Falcao, seni bu sene satamam. Feghouli için teklif gelmiş. Ondan sonra Gençler Birliği için sabırsızlanıyorsun Saracchi. Tamamdır. Savaşçı. Kim bu? Ayağıyla yaptığı numaralar rakip oyuncuların korkulu rüyası olurken aynı anda yırtıcı bağlılığı da tüm takımın moralini yükseltiyor. Klasik Fernando Muslera, zaten Türkiye'de sevmeyen yok. Fernando Muslera gibi bir oyuncunun takım arkadaşları tarafından savaşçı olarak tanınması çok normal. Tamamdır. Öncelikle bizim maçımız var. Sanırsam Türkiye Kupası maçı. Bir bakalım bakalım neler var. Lig programına bir bakalım. Öncelikle bir Gençler Birliği ile yapacağız. Sonra aynen Yeni Malatya. Yeni Malatya'dan sonra Zenit. Zenit'ten sonra Alanya. Tamam. Oo, Alanya'dan sonra Fenerbahçe. Abo! Maçlara bak. Fenerbahçe'den sonra Zenit. Zenit'ten sonra Beşiktaş. Bu maçlar bayağı bir çetin geçecek gibi. Zaten bu şu Süper Lig Yeni Malatya ile yapacağım Ziraat Türkiye Kupası'nı tek bir videoda yaparım. İkisini ayrı ayrı yaparım. Bu arada menajer ofisinden bir mesaj. Tamam. Bunları geçelim. Ve bir ileriye alalım bakalım. Gençler Birliği'nde direkt maça mı gideceğiz? Herhangi bir şey var mı? Direkt maça gideceğiz. Bakalım maçta neler olacak.
But promises way beyond that.
Gençler Birliği oyuna başlıyor.
What should be a really good game of football.
Ankara'dayız.
The stands are packed here. People have done everything they can to get here.
Yenilgisiz devam ediyoruz. Bakalım neler olacak Gençler Birliği.
I think the roads outside were pretty badly clogged, but I think most of the traffic issues have been settled, and indeed, I think most people have now got through the turnstiles and are well covered up against the elements, whatever they may throw at us over the next hour or two.
Luyindama. Uzun oynadılar ama top şimdi Luyindama'da. Luyindama verdik Marcao'ya doğru. Marcao. Arda Turan'a. Arda. Babel'e. Babel. Verdi Saracchi'ye. Saracchi. Güzel bir ara pas attık. Babel'e doğru. Babel. Hadi Arda, vurduk ama kaleci.
So what a... Arda Turan! Good stop, that wasn't easy. Arda Turan really must have felt he had the measure of the keeper then, and how wrong he was.
Çok güzel vurduk ama kaleci güzel kurtarış yaptı. Şimdi topun başında Arda. Güzel ortaladık. Arda. Arda ama top Omar'a doğru geldi.
And it's hoisted clear.
Omar verdik pası Babel'e. Babel'den Arda'ya. Arda vurdu.
Shooting chance!
Arda, kaleci mi alıştırıyorsun Arda? Güzel başladık maça. Hadi. Hemen ilk golümüzü bulalım.
Boss. Orada tutarsın Boss. İyi hiç değilse. Top Marcao'da.
That's just very well played.
Arda.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Orta saha bomboş. Feghouli Babel'e doğru. Babel'den Feghouli'ye. Feghouli'den Falcao'ya. Falcao
Oh, good interception.
her gördüğünde topuk pası atma Falcao.
Falcao really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Tamam güzel atıyorsun ama orada da topuk pası atılmaz. Belhanda. Çok güzel bir ara pası.
Belhanda goes looking.
Belhanda'dan beklenmeyecek hareketler.
Babel.
Babel, Babel, Babel.
Chip through.
Aynı şey senin için de geçerli Babel.
And through to the goalkeeper.
Aslında bunu ben kendim yapıyorum ama düşündüğüm şeyler tamamen farklı. Sol tarafa oynadı. Aite.
And it's played forward.
Sio'ya doğru ama orada Taylan var. Ama Sesenyo kaptı. Ama karşıladık topu.
Sessegnon tries lifting it over.
Arda Turan. Belhanda'ya. Belhanda'dan Feghouli'ye. Feghouli tek pas oynadı. Arda.
If you have just joined us, well, goals.
Taylan çok güzel bir ara pası Babel'e doğru. Falcao.
Now it's Falcao.
Ondan da çok güzel bir pas.
Played out to the right.
Feghouli. Feghouli. Açtık ortayı.
Really gets up to head it!
Vurduk. Yanağlarda, yanağlarda.
He got well to get his head on that.
Top direğin dibinden çıktı. Allah'ım böyle bir şey olamaz.
Forward. Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Çok da güzel gelmiştim ya. Dakika kaç? Dakika 24. Hadi hadi golü bulacağız. Marcao. Kökledik. Ama top onlarda. Sesenyo. Kaptık topu.
In with the challenge.
Taylan. Taylan. Verdik ortaya Belhanda.
Belhanda.
Arda. Babel'e doğru.
Out to the left it goes.
Babel. Hadi Babel. Yap yapacağını Babel.
Oh, that's nice.
Güzel bekledik. Açtık ortayı ama defans tuttu.
Oh, well defended. That had to be done.
Defans ulan defans. Aite. Aite. Geriye döndü. Polomot.
Galatasaray have suffered lapses late in the first half recently.
Ture'ye. Ture. Uzun oynadı.
They're hoping things will be different now.
Ama karşılıyoruz topu. Boz. Sola doğru Saracchi'ye. Güzel bir kafa pası. Luyindama'ya döndük tekrardan. Luyindama verdi Belhanda'ya. Belhanda. Belhanda. Luyindama'ya.
Luyindama.
Luyindama. Babel. Babel'den güzel bir topuk pası. Orada Luyindama'ya mı vurduracağız o topu ya?
Away from immediate danger.
Marcao. Marcao Teixeira.
It's been won straight back.
Offside. Aynen.
The assistant referee rightly gives him offside.
Sustum. Dedim acaba offside mı? Aynen offside. Radamel Falcao. Atletico Madrid'de oynadın. Icık iki adım ileriye gideceksin ya. Boss.
Keeper's got good distance on that.
Adamsın. Top yine bize. Falcao kafa pası verdi. Babel. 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 Bizim hatamız. Babel. Aha. Falcao. Hadi be. Bazen oyunda değişik değişik şeyler oluyor.
Tries to locate someone up front.
Bir anda şey yapamıyorsun. Omar donup kalıyorsun.
Omar Elabdellaoui battles to win it back.
Belhanda. Verdik pası Feghouli'ye. Feghouli. Geriye döndük Arda'ya.
Turan.
Arda. Aha. Bak mesela bunun gibi. Babel vurduk.
Bubble!
Dışarıda ve ilk yarı bitiyor.
That's it for the first half.
A breathless ending.
İkinci yarıya biz başlıyoruz. Golle başlamamız gerekiyor.
So they're heading no further forward.
Şimdi verdik Belhanda.
The score here still 0-0.
Belhanda'dan Arda'ya. Arda.
And we are already promptly back underway.
Saracchi'ye döndük. Saracchi sür bebeğim. Verdik pası Babel'e.
Galatasaray could feel really happy with themselves.
Hadi Babel.
The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose.
Hadi aşkım. Hadi canım. Verdik topu Arda'ya. Arda vur aşkım ama lan top bizde, karmaşa oldu orada.
They can't afford to lose patience in this second half. They've got to persevere.
Uzaklaştırdılar.
No messing about, just bludgeoned away.
Top yine mi bizde kalıyor derken gol yemeyelim de Furman. Topu kaptık Belhanda.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Faul yok hoca. Belhanda.
Lovely to see.
Belhanda verdik Feghouli'ye. Feghouli. Hadi. Açtık ortayı.
Feghouli.
Ama defans karşılıyor topu.
Feghouli's cross. Well read, he sorted that out.
Kaptık mı? Kapalım topu ama hayır.
Hoists it forward.
Uzaklaştırdılar. Sio. Sio bomboş.
Could move up a gear here.
Onu karşılayanlar var. İki kişi gittik yardıma. Johansson. Topu kaptık. Saracchi faul yaptı.
Ran himself into trouble there.
Saracchi faul yaptı.
Free kick given away.
Dakika 56. Faul yaptık. Gol lazım bize. Acaba ilk beraberlik mi geliyor? Yaptılar ortayı ama nereye doğru? Topu kaptık. Falcao.
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the play.
Çok güzel bir pas verdik Babel'e. Şık bir pastı. Saracchi. İleri hızlı çıkmamız lazım. Geriye döndük ama. Luyindama. Belhanda. Belhanda. Çok güzel bir pas Omar'a doğru.
El Abdellaoui.
Omar'dan Feghouli'ye <laughs> yine tuşları karıştırdık.
Omar El Abdellaoui gets it out to the wing.
Feghouli yaptık ortayı.
Played into the middle.
Nereye doğru? Babel. Babel orada.
That could spell trouble.
Babel. Babel'cim topu pası verme canım. Sen de topu pası verdi.
Falcao goes for goal.
Feghouli. Uf, gol girmiyor ya. Dakika 64.
Oh, that is
0-0. Gol bulmamız lazım.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Daha demin orada gene ani böyle gelişmeler oldu. Bir anda top Feghouli'ye geldi ama atamadık. Orta sahamız bomboş her zamanki gibi. Uzun oynadılar ama orada Boz karşıladı.
Well positioned to make that interception.
Taylan. Gençler Birliği'nde eski futbolcumuz Stancu da vardı.
Forward it goes.
Marcelo Saracchi. Falcao.
And it's Falcao.
Falcao. Taylan'a doğru güzel bir pas. Taylan.
Gets away from his opponents.
Taylan o nasıl bir orta derken Babel.
Oh, shooting chance!
Penaltı değil mi? Eline çarpmadı mı? Puh. Bak Celtic maçı geldi aklıma. Saçma sapan bir penaltı vermişti. Johansson'dan kaptık topu.
He's making good use of his strength there.
Taylan. Verdik pası ama veremedik pası maalesef.
Just refuses to be out-muscled.
Şimdi bu yine uzun oynuyorlar.
That's been drilled forward.
Ama tabii ki orada araya giriyoruz.
Marcao Teixeira does well to read it and intercepts.
Feghouli topu kaptırdı.
Just brushed off the ball there.
Johansson. Geriye dön, dakika 75. İlk beraberliğimizi mi alacağız?
Well, that's where he wants it. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Hadi bastırın çocuklar. Belhanda. Güzel bir pas verdik Feghouli. Feghouli'den Falcao'ya. Falcao, Falcao topuk pası yapma.
Galatasaray showing a good level of intensity at this stage.
Yani Falcao'ya geriye doğru pas atarken Falcao full topuk pası atıyor.
They're calling on all their resources now.
Saracchi. Dakika 80.
Babel. Çok güzel verdik Taylan. Ama defans araya giriyor. Luyindama, Belhanda'ya. Baskımız artıyor. Feghouli.
And here's Feghouli.
Feghouli'den güzel pas. Radamel Falcao vur.
Falcao. Falcao.
Ah ah ah. Topu yanlış açtık.
Can get that clear.
Omar.
Galatasaray get it back again.
Verdik pası. Top bizim kontrolümüzde. Herkes şov peşinde. Yapmayın şu topuk pasını, atmayın artık.
Galatasaray merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Onlar da geriye döndü. Güzel pas verdik. Candeias.
It means an awful lot, obviously.
Ama orada tabii ki boss'umuz var. Boss aman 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 aman. Çok güzel tuttuk.
Hits one!
Aman aman aman.
It's broken loose. Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Bastırırken bak gene heyecan artınca top kaybı yapmaya başladım. Dakika 88. Ulan berabere bitti ya bu maç. Hadi Muslera.
He's gone for it!
Uy. Vallahi var ya yenilecektik az kalsın ya.
It's off target by quite a way.
Berabere bitti dedim de. Kendimi beraberliğe göre hazırladım herhalde.
Gençlerbirliği are change now.
Gol atamadık.
So we have a double substitution going on here.
Şuna bak, koskoca 90 dakikada.
Belhanda.
Feghouli. Feghouli.
To stoppage time, very little left on it.
Hadi. Son hatamız. Omar koşuyor.
A buccaneering run from the defender.
Gol mü olacak? Hadi.
Omar El Abdellaoui has it in a wide position, so what next?
Feghouli'ye doğru atalım. Ulan yanlış gitti. Püh, Falcao. Hadi Falcao. Babel. Çarptı girdi. Vallahi girdi gol. Gol gol gol. 90 artı 4.
And that might well be that!
90 artı 3. Vallahi var ya aklıma Mitroğlu geldi ya. Son dakikada atmıştık ya. Kime atmıştık?
Deflection may or may not have made a difference.
Antalya'ya mı atmıştık onu?
Little matter, it is his.
Vallahi var ya aynı o gol gibi oldu ya. Tak dok tak. Ben konuşamadım. Orada ben aslında Feghouli'yi düşündüm. Falcao'ya gitti top. Şuna bak. Falcao'yla da Babel'e bıraktık. Çarptı ve girdi. Maç kazandık kazandık. Hadi Gençler Birliği evine. Zaten evindesin ama. Bitir hakem, bitir. Ve bitti.
Galatasaray.
Bunu da kazanıyoruz. Son dakika golüyle de olsa.
And that is it. The referee has seen enough.
Aslansınız gençler. Aslansınız.
Galatasaray win it by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came. Final score, 1-0.
Gerçekten güzel bir oyun oldu. Bir an berabere kalacağız diye ödüm kopmuştu ama son dakika gelen gol 3 puanı almamıza yardımcı oldu. Evet, bu oyunda kazandık. Bakalım diğer takımlar neler yapmış. Antalya 3-0 yenmiş. Başakşehir takibini sürdürüyor. Trabzon berabere kalmış. Malatya 4-0 yenmiş. Fenerbahçe berabere kalmış. Beşiktaş bu aralar zaten çok kötü. Ya berabere kalıyor ya yeniliyor. Denizli yenmiş. Sivas yenmiş. Tamamdır. Puan durumunda yine Fener'le Başakşehir takipçimiz ama Fener'le birazcık araya açtık diyebiliriz. Beşiktaş 7 puanla 11. sırada. Trabzon 10 puanla 7. sırada. Son üçlü de Konya, Kasımpaşa ve Antalya. Pardon. Antalya, Kayseri ve Göztepe. Şimdi devam edelim. Bakalım bir şey olacak mı? İlerliyoruz. Direkt Türkiye Kupası maçına geçecek büyük ihtimal.
Herhangi bir haber varsa onları da okuruz ya da direkt öteki videoya şey yaparız. Takım rotasyonu 1. bölüm. Aynen bak demiştim zaten. Ufukta zorlu bir takvim bizi bekliyor. Bu yüzden Yunus Akgün biraz oynatılırsa ve diğer çocuklar da biraz dinlense iyi olur. Onun da maç vesaire. Haklı olabilirsiniz. Genç oyuncularımız bu fırsattan istifade edecektir. Yani diyor ki bize gençlere oynat. Tamamdır, öyle yapacağız zaten. Demiştim zaten. Görüşmeler diyor. Bakalım kimle görüşeceğiz. Yetenek avcılığından şey yapmışlar. Galeno'yu demiştik zaten ya. Bakalım. Bu bizim için iyiydi. Aynen. Galeno. Bunu alacağız büyük ihtimal ya seneye. Verimli kanat olarak almayı düşünüyorum. Takımımdan birkaç kişiye gene teklif yapmış. Tamam. O zaman ne yapalım? Şartları kabul edelim. Seneye satarız zaten. Elbet ilgilenen olur seninle. Falcao görüşmeleri sona erdirelim. Var mı başka? Emin Bayram. Hadi şartları kabul et. Sizi seneye satacağız zaten. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ahmet Çalık. Hadi Allah'ım ya Rabbim. Şimdi. O zaman şöyle yapacağım. Hani zaten rotasyon olacağı için hani bu Malatya Spor maçlarını direkt çat çat hani iki video şeklinde değil de ikisinin önemli pozisyonlarını tek bir maç olarak vereceğim. Bakalım burada da bir mesaj varmış. Menajer ofisinden mesajlar var. Kim? Milli takım maç yorgunluğu. Oyuncularımız alışılmadık bir ortamda oynadığından ve yaptığı uzun yolculuktan dolayı biraz yorgun olabilirler. Önümüzdeki maç için zamanında toparlanmazlarsa onları takım planı dışında tutmanızı öneriyorum. Aynen, bakalım hangiler milli takıma gitmişse onlar zaten dinlendiririz demiştik zaten. Zenit maçı var. Grup liderliği maçı var. Ve aynı zamanda Fenerbahçe ve Beşiktaş derbileri var üst üste. Ona göre bu Malatya Spor maçında oyuncularımızı dinlendirmemiz lazım. Şimdilik bu videoyu sonlandıralım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Diğer analik videosunda görüşmek dileğiyle.